Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Samsung A71 ve Realme 6 Pro. Nihayet geldik video kayıtlarına, video karşılaştırmalarına. Yani zamansızlıktan dolayı ne yazık ki video çekemedik. Hatta şu an bu videoyu da görüyorsunuz, evde çekmek zorunda kaldım. Çünkü dışarı çıkıp dolaşacak zaman yok. Peki hemen şöyle konuya girelim. Konuya girmeden önce Realme'de bence merak edilen bir konu vardı. Ses kaydı acaba nasıl? Mesela sesimi şu an Realme 6 Pro'dan duyuyorsunuz.
Şu an bu şekilde kaydediyor ve şu anda sesimi Samsung A71'den duyuyorsunuz ve sesimi bu şekilde kaydediyor. Acaba gerçekten Realme dışarıdan kaydedilen sesi daha kaliteli kaydedebiliyor mu merak ettim. Çünkü teknik özelliklerde böyle bir durum var. Yani benim sesime odaklanıyor. Dışarıdaki hışırtıları kaydetmiyor olması lazım. Bu da bazı telefonlarda biraz bozuk bir ses kaydına sebep oluyor. Huawei'lerde bu durum vardı. Peki gelelim kadrajlara. Şu an iki kadraj da aynı. Aslında baktığımız zaman işte Samsung'da benim tam üst tarafım ekrana hadi şöyle ucu ucuna
sığmış. Realme'de biraz pay var fakat alt tarafa bakarsanız Samsung'da benim daha fazla kadraja girerken yani tişörtümdeki simgeler, yazılar Realme tarafında sığmamış. Çünkü Realme'de ben biraz aşağıda kalıyorum. Samsung'da biraz yukarıda kalıyorum. Sebebi şu an 6 Pro'nun kamerası üstte kalıyor. A71'in kamerası ise ortada kaldığı için şöyle bir kod farkı var. Bundan dolayı da ben kadrajda böyle gözüküyorum. Ama şöyle sağa sola bakarsanız kadrajlar aynı.
Peki kadrajlar aynı ama şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Realme'de ikinci bir kamera var. Yani geniş açı kamerası var. Peki Samsung ne yapacak bu durumda? Geniş açı yok ama şimdi Realme bayağı geniş kadrajda çekmiş olacak. Samsung çekemeyecek. Samsung'da da 4K video kaydı var. İşte 4K video kaydı sayesinde Samsung'da geniş bir kadraja sahip olmuş oluyor. Hemen oraya geçmeden önce ben şöyle bir titreşim testi yapmak istiyorum. İlk
kez böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. İlk kez evdeyim çünkü. Hiç böyle bugüne kadar böyle bir test yapmamıştım. Şu an arkamdaki ışığı görüyorsunuz. Bayağı yoğun bir ışık var. İki telefonda arkamı da arkada, yani iki telefonda arkadaki ışıklı bölgeyi de çekiyor. Yani güzel çekiyor. Beni de çekiyor, gösteriyor. Bir problem göremiyorum. Şöyle durayım. Evet, iki telefonda gayet iyi. Arkada yoğun bir ışık olsa bile
ben halen ekranlarda çok net gözüküyorum. Peki acaba şöyle döneyim. Titreme testini de böyle yapacağım.
Hemen şurada. Evet, şöyle dursun. Mesela şu an yürüyorum. Hani yürürken titreşim bu şekilde. Hepiniz görün. Şöyle biraz hızlı hızlı yürüyeyim. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Çok garip hissettim kendimi. Genelde sokaklarda gezerdim. Fakat pek zamanımız yok şu an. Evet. Şu anki titreşim buydu. Bir de kendi titreşimimizi
Yapalım. Yani sallayalım kameraları.
3, 2, 1. Yani ekranda gördüğüm kesinlikle Realme bayağı sabit tutuyor. Fakat Samsung hiçbir şekilde titreşim engelleme çalışmıyor gözüküyor. Tabii kayıtta böyle olmayabilir. O halde gelin Samsung tarafında 4K'ya geçelim. Realme tarafında da geniş açı kameraya geçelim. Bir de o şekilde video kaydına bakalım.
Şu an geldik. A71'de 4K video kaydı. Realme tarafında
da ikinci kamerayla yani geniş açı video kaydı yapıyoruz. Geniş açı yapıyoruz. Samsung ana kamerası var halen ve 4K video kaydı yapabiliyor. 4K'dan dolayı çok geniş bir kadrajda video kaydı yapıyor şu an. Realme'de geniş açı olmasına rağmen hani Samsung'a göre biraz daha geniş açı olmuş oluyor. Hani çok büyük fark yok. Ve kalite olarak Realme'nin geniş açılı kamerası ana kameradan daha düşük kalitede
video kaydı yapıyor. Renkler falan, kontrast çok patlamış vaziyette. Ama Samsung'daki 4K video kaydı şu an çok temiz gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle bir sessizlik yapmak istiyorum. Çünkü Realme tarafında şunu merak ediyorum. Benim sesime odaklı bir ses kaydı yaptığı için, yani dışarıdaki hışırtıları almadığı için çok sessizlikte nasıl bir ses kaydı yapacak onu merak ediyorum. Hemen şöyle birkaç saniye susalım. 10 saniye kadar susalım. Hem
Samsung tarafında hem Realme tarafında ortam sesini nasıl kaydediyor acaba? 3, 2, 1. Evet, ben ne kadar sessiz kalsam da
konu komşu sessiz kalmıyor. <laughs> Dışarıdan sesler geliyor. Acaba nasıl ses kaydetti? Ben de merak ediyorum. Sizinle birlikte ben de izleyeceğim. Bakalım nasılmış ses kaydım. Peki titreşim nasıl? Az önce ana kamerayla titreşim yaptık. Bir de şöyle arkadan ışık vuruyor. Öyleyken nasıl gözüküyor ona bakalım. Şu an Realme dağıldı gitti diyebilirim. Realme şu an beni gösterebilmek adına arka tarafı patlattı. Arka tarafta hiçbir şey
gözükmüyordu. Halbuki öz çekimdeki ana kamera da böyle değildi. Arka tarafta gözüküyordu. Samsung tek kamera olduğu için 4K'da da Full HD'de de arka tarafta gözüküyor. Ben de gözüküyorum. Yani orantıyı güzel ayarlıyor Samsung. Ama Realme'de geniş açıda büyük problem var bu açıdan. Hemen şöyle devam edelim yürümeye.
Mesela şöyle yürüyoruz. Yürürkenki titreme olayımız da böyle. Yani ister istemez şu an benim kolum sallanıyor. Ama bu kadar sallanıyor. Peki hemen gelelim kendi testimize.
3, 2, 1. Az önce Full HD'de olduğu gibi Realme gerçekten geniş açı kamerasında da titreşim engelleme çalışıyor gözüküyor. Beni titretmemeye çalışıyor. Samsung tarafında titreşim engelleme hiç çalışmıyormuş gibi bir havası var. Zaten ekranda ben çok sallanıyorum ama kaydederken belki böyle kaydetmemiştir diye umut ediyorum. Umut ediyorum dedim. Çünkü şu an öz çekimde bence A71 daha başarılı.
Megapiksel kalitesini konuşturuyor gibi geldi bana. Bana daha kaliteli geldi öz çekimde. Full HD'de video kaydımızı yaptık. 4K denemesi yaptık. Geniş açı çekimi denemesini yaptık. Titreşim engellemeyi yaptık. Herhangi bir ters ışıkta nasıl görüntü veriyor bunları da yapmış olduk. Aklıma da zaten başka bir şey gelmiyor. Kusura bakmayın, ilk kez böyle bir video hazırlamak zorunda kaldım. Gönül isterdi ki sokakta bu videoyu çekmek ama ışık ışık, bu da bir avantaj aslında. Yani dışarıda çok ışık varken zaten çok güzel çekiyor görüntüler ama böyle ışığın az oldu. Aslında ışık çok az değil ama gene de dışı ortama göre az. Böyle bir ortamda acaba video kaydı nasıl yapıyor? Bunu da test etmiş olduk ilk kez ister istemez bir şekilde. Evet, videoyu daha fazla uzatmadan sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.